Öğrencilerimizden gelen resim çalışmaları serimize devam ediyoruz. Bugün de Yusuf Emir öğrencimiz bir çalışma göndermiş. İstanbul Boğazı adlı çalışmasını bir inceleyelim. Evet, İstanbul Boğazı denince gerçekten akıla gelen önemli iki sembol var orada. Onu işlemiş Yusuf. Bir Boğaziçi Köprüsü, iki Kız Kulesi. Evet, gerçekten Kız Kulesi'ni ve Boğaziçi Köprüsü'nü işlemesi İstanbul Boğazı'nın en önemli, herkese sorsak İstanbul Boğazı'yla ilgili 3 şey söyleyiniz herhalde. İkisi içine girecektir Kız Kulesi ile Boğaziçi Köprüsü. Peki Kız Kulesi'nin bakalım ne kadar tanımış. Evet, Kız Kulesi gayet güzel. Gerçekten büyük ihtimalle Üsküdar'a gitmiş bu öğrencimiz. Üsküdar'dan Kız Kulesi, arkasında Boğaziçi Köprüsü gözükür. Ve bunu işlemiş. Bol bol kuşları işlemiş. Martıları gözlemlemiş. Evet, Boğaziçi Köprüsü'nün de olduğu gibi başarıyla o halkaları ekleriyle yapmış. Demirleriyle, her şeyle Boğaziçi Köprüsü'nü yapmış. Evet, böyle bir güzel bir çalışma da bugün Yusuf Emir'den geldi. Kendisine teşekkür ediyoruz emeği ve ilgisi için. İstanbul Boğazı adlı çalışmasında Kız Kulesi'ni hatırlamış, İstanbul Boğazı'nı hatırlamış olduk. Bir müddet İstanbul'a gitmeyen birisi olarak İstanbul'un hayalini kurmuş olduk. Teşekkür ederiz.